Ulan Çeki. Adını bile anınca aksiyon başlıyor ha. Geliyoruz dur ya.
Hadi gidiyoruz. Ya oğlum siz durun, amcam gelsin yeter.
Oğlum olur mu lan öyle şey? Ustam kavga edecek, biz de burada duracağız mı lan? Yürüyün!
Ya dur oğlum. Yürü! Dur
Lan sakin ol ya. Lan ödünü unuttum.
Haydi!
Yürüyün. Yalnız değilsiniz. Yürüyün.
Ya adam sana ne oluyor be? Her delikten sen çıkıyorsun ya.
Çıkarım be sırtapoz. Çomak soktuğun yer benim yuvam.
Ne yuvası be adam? Sen de boşluk bulduğun yerde yapıştırıyorsun.
Ya senden söz etmiyorum kadın be. Yuvacıktan, mahalleden söz ediyorum ben.
Ya bırakın beni ya, tamam bir şey yapmayacağım. Tamam bırak bırak bırak, tamam bir şey yapmayacağım. Tamam bırak.
Bırak, babamlar kendi aralarında halleder, bırak.
Ya ne halletmişsin, dönüp arkana baksana bir de Münir babanın yakasına yapışmış. Ahkam kesiyor yılışık herif.
Ya Adileciğim bu ne babası, ne babasından bahsediyor?
Hiç işte canım saçmalıyor.
Bana bak konuşma, tepemin tası atıyor. Bu sefer 15 günlük raporla kurtaramazsın he.
Ya senin tepenin tası atsa ne olur be? Benim elim armut mu topluyor he?
Konuşma.
Geldim abi.
Karışma sen, karışmayın.
Ya Adileciğim şu teklifimi çabuk kabul et de bu iş bitsin. Burası kalabalıklaştı.
Aman ne haliniz varsa görün be.
Ya hala teklif diyor bu herif, hala teklif diyor Münir baba, bırak şunu bana.
Abimin yakasını, abimin yakasını bırak. Karışma Şener.
Ya tabii Adileciğime aşıksın ondan.
Kim aşık ulan?
Sen kör kütük aşıksa pis para.
Sensin ulan pis para kartolos.
Sana son kez söylüyorum. Abimin yakasını bırak. Sen karışma Şener.
Ya biz Adileciğimle sevişiyoruz.
Baba!
Münir baba.
Abime ne oldu? Kim ne yaptı abime? Ne yaptın abime?